Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir kampanyayla tekrar geldim. Belki kampanyayı önceden yapmışsınızdır ama yeni ilendiği için belki şimdi yapmış olabilirsiniz ama yapmadıysanız izleyiniz lütfen. Arkadaşlar hemen videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu likelamayı unutmayınız. Ayrıca Telegram'dan aramıza katılmak için açıklama kısmından linkini bırakacağım. Oradan aramıza katılmayı unutmayınız. Ve hemen videoya geçelim. Şuradan sen yap diye kanalını takip edeceksiniz. Haftanın görevini diyor. Haftanın görevini nasıl yapacaksınız? Hemen açılsın buradan. Kazanacağınız hediye 1 saatlik 1 GB olacak. Çabuk bitebilir ya da siz yapmasanız da olur. Şu anlık işinize yararsa ne zaman ihtiyacınız olursa o zaman da yapabilirsiniz. Buradan görevlerden şans, GB şansını tıklayınız. Zaten yakında Salaka'dan GB şansı da gelecektir. Şu anlık bunu yapın siz. Buradan hemen göreve tıkladığınızda şey gelecektir. PUBG kanalını takip edeceksiniz. Birdenbire dondu ama şey şurada yukarıda olacaktı hatta. Bir saniye bekleyin. Bakın buradan evet yanlış duymadınız diyor. Bir haftalık 22-28 Haziran arasında Turkcell Gaming. Hemen zaten burada şeye tıkladığınızda, hemen takip ede tıkladığınızda bir daha göstermeye tıklayın. Ve hemen hızlıca şuradan bakın hemen geldi zaten. Şuna tıklayın. Buradan tıkladıktan sonra mesajımız daha gidiyor. Daha gitsin. Bekleyin, niye durduruldu ki? Sizde bu hata olmuyordu. Arkadaşlar hata ver bu sürpriz nokta hilesini yap, bakın oldu. Tebrik, haftanın görevini yaptığınız hala bir şey anladıysan diyorum. Hemen zaten buradan haftanın görevi hediyeni al butonuna tıklayacaksınız. Arkadaşlar bende azen dondu çünkü sürpriz nokta hilesini kanala atmıştım. İzleyenler yapabilir. Ondan dolayı şu an kullandığım bir sürüm 6 3 61 13 sürümü, onu zaten açık sürpriz nokta hilesinde göstermiştim. Burada haftanın hilesini ala tıklayacaksınız. Göstermiştim. Hatta sürümü 5.0.0 üstü olanlar için de rootlu yöntemi gelecek yakında, videosunu da atacağım. Oradan da herkes sürpriz nokta hilesini artık yapabilecek. Zaten şu an 5.0.06 yapabiliyor ama bazı üst sınırlar yapamıyor. Ban yiyorsunuz. Ve onu da yapacağım, merak etmeyin. Zaten burada hemen azan hediye al kısmına tıkladık. Şimdi zaten mesajımız gelecektir. Hemen hediyemiz yüklenecektir. Arkadaşlar kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler dilerim.